Evet, bugün marketten elim boş dönmüyorum ve bir şeyler aldım. Çünkü bu sefer para almayı unutmadım arkadaşlar. Bak akıllandım yani. Bir kere böyle başınıza kötü bir şey gelince akıllanıyorsunuz. E ben tabii bebek olduğum için öğreneceğim. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bunlar da bir şey sipariş vermiş. Ya madem sipariş verecektiniz beni niye markete gönderdiniz? Ben boşuna yoruluyorum. Benim küçük bacaklarım boşuna yoruluyor. Hey, evde kimse yok mu? Alo, kapıyı niye açmıyorsunuz? İyi ki anahtarı yanıma almışım yani. Babişko, Baboli, Eymoş, Eymeniko neredesiniz ya? İstediğiniz şeyleri aldım, siz yoksunuz.
Of, of.
Ne oluyor Eymoş, neredesin?
Of, yok, hiçbir yerde yok.
Ne yok ya, ne yok? Bak sana ne aldım, getiriyorum. Bekle beni. Bak elime bak çabuk.
Ya of, of, burada da yok. Koltuğun altında da yok.
Ne arıyorsun?
Beşiğin altında da yok ya.
Ne arıyorsun? Al bak getirdim ya. A- ay o neymiş ya?
Bu ne? Lan bu ne?
Ya bana pakette ne verdiler? Bu ne? Bu ne? A, bu ne ya?
Aa, bu ne lan? Aa, çikolata.
Ha çikolata ya. Ha ye ye çikolata bak.
Oo.
Ya bunun içinden niye böyle ay böyle bir şey çıktı Eymoş?
<laughs> Ya onu seni dolandırmıştır kesin var ya, yüzde yüz dolandırılmışsındır.
Biri bana kaka vermiş. Sen bütün çikolataları yedin mi buradaki?
Evet yedim.
Aa, ben de yiyecektim. Bana niye bırakmadın?
<laughs>
Aa, senden nefret ediyorum ya.
Ya kardeşim benden nefret etme ya, zaten istediğim hiçbir şey bulamıyorum.
Niye? Ne arıyordun ki? Ne yaptın? Bu odanın altını üstüne getirmişsin. Sen ne arıyordun?
Ya büyük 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 dedem hazine bırakmış bir şeyin altına, bulamıyorum.
Ya hadi lan oradan. Neyin altına hazine bırakacak? Bizim büyük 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 dedemiz de babam gibi. Yani fakirdi yani. Biz fakiriz.
Lan valla bana internetten mesaj geldi, dedi ki büyük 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 bir de büyük dedeniz size bir şey bırakmış dedi.
Ya sen buna inandın da, sen bu dolandırıcılara inandın da bütün evi böyle pis bir hale mi getirdin?
Ya bebe ne yapmışım ya, alt taraf her şeyi devirdik yani hop.
Ya dur ya dur. Allah'tan sadece bu oda bozulmuş. Aşağılar yine iyi durumda ya. Babam var ya bak çok kızacak bize ha.
Ya niye kızacakmış ya? Burada kaldım, yardım et.
Ya nerede kaldın ya? Sen ne yapıyorsun bütün?
Oyuncak kutusunda kaldım.
Ya çocuğum benim bak hazine diye bir şey yok tamam mı? Çık oradan hadi çık gel.
Var ya var ya, belki halının altındadır.
Ne halının altına? Bu halı kaldırılmayan halılardan, büyük halılardan. Ya şuraya gelir misin? Hadi gel yemek yiyelim. Çok acıktım ya.
Yok hayır, ben halının altına bakacağım.
Ya bu halının altında da yoktur. Öbür halının hazine diye bir şey yok oğlum. Bak onu unut tamam mı? Gel.
Ya var ya var ya, yalancı seni var ya.
Ya bak babam da yok. Çok acıktım. Hadi gel şurada bir et pişirelim de yiyelim ya.
Of Aha nerede nerede?
Şuraya şöyle bir atsam şu eti. Aa ya bir tavayı tutturamıyorum ya. Tavayı hiç tutturamıyorum.
<laughs> Ben salondayım, çabuk gel.
Bak cici bebe yapıyorum ben burada. Ne salonda? Ne yapıyorsun salonda ya?
Şu halıyı şöyle yaparsak şimdi bulurum ben onu.
Aa, ne yapıyorsun? Halıyı niye yaktın ya? Babam bizi mahvedecek.
Altına bakacağım ya, altına bakacağım.
Oğlum altına bakmana gerek yok. Burası tahta, aşağıda da spor salonu var ya, unuttun mu?
Ya o burada işte, burada zaman en aşağıdadır.
Eyvah bütün evi yakıyor ya, yakıyor bütün evi ya baba.
Aç lan sen de.
Ya yangın söndürücüyle şurayı bir söndüreyim de sonra babam başımıza patlayacak. Geldim geldim geldim, lütfen her yer yanmış olmasın, bekle. Allah ya düştüm, bir de bunu yaparken hep düşüyorum. Hadi şuraya da bir tane, tamam en azından yangın söndü. Eymoş beni bekle.
Aa yeter.
Ya ne yapıyorsun burada, ne arıyorsun? Burası spor salonu, hiçbir şey yok oğlum, ne hazinesi ya?
Hop bir dakika bir dakika kardeşim, çabuk gel bak atışımı izle, hop hadi bakayım.
Tamam izliyorum, hiçbir şey olmadı ama ben gidiyorum.
<laughs>
Bak senin bu saçmalıklarına uğraşamam he.
Ben ya of git ya git ya, bana asla inanmıyorsun. İnternette biri bana dedi, hatta ben baktım hazine yerleri diye bizim evimiz çıktı.
Ya öyle bir şey olabilir mi? Öyle bir şey olmuş olsa zaten babam bunu bu yaşına kadar öğrenirdi ve çok zengin olurduk.
Demek ki bize söylememiş, o zaman bize diğer hazine yerlerine bakalım.
Ya inanamıyorum ya. Bak bana bak, hazine yerlerine gideceğiz ama bir dakika ya, bir dakika bir dur, gitme ya.
<laughs>
Hazine yerlerine gidersek, bu evden ışınlanırsak çıkarsak biliyorsun ne olacağını, başımıza ne geleceğini biliyorsun.
Ne gelecekmiş?
Hatırlamıyor musun? Sprunki'ye dönüşüp duruyoruz.
Hiçbir şey olmaz ya, hiçbir şey olmaz.
Ha, bir de dans ediyor ya. Ben Sprunki'ye dönüşmek istemiyorum. Bu bebek halimle iyiyim. Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Tamam sen evde kal, ben gidiyorum, bay bay.
Ben evde kalırım. Burada yogamı yaparım. Sen de gidersin. Hazineni ararsın. Sprunki sprunki takılırsın.
Ya ne diyorsun, gel işte ya, gel işte.
Ya of bak Eymoş, tamam geleceğim ama sırf sana hazine hazine diye bir şey olmadığını göstermek için geleceğim mi? Ee, beni izleyenler de eminim buna inanıyordur arkadaşlar.
Ee,
Bana inanıyorsanız bu video deli gibi like atın çünkü bizde hazine diye bir şey yok. Eymoş'u popo yapmamız gerekiyor. Popo olacaksın bugün.
ee, bana inanan herkes yorumlara hazine yazsın o zaman.
Ha tamam, hazinelerin varlığına inanan herkes de yorumlara hazine yazsın ama bence yok, o yüzden daha çok like atacaklar.
Ee, tamam o zaman ben de yoga yaparım burada like atanları beklerken.
Ya ben gidiyorum. Hadi geliyor musun, gelmiyor musun?
Geliyorum tabii ya, geliyorum ya, gelmez olur muyum ya?
Allah'ım ya Rabbim ya, nelerle uğraşıyoruz nelerle ya. Hadi gidelim.
Ben daha iyi dart attım bu arada senden.
Aha, sen çok iyisin. En kötüsü benim, tamam mı?
Ee, tamam hazine bulacağız bak şimdi.
Aa, kafama atma şunu eşek.
<laughs>
Bana bak Eymoş, hazineyi bulursak yarısını alırım ha, tamam mı?
Yok hayır, yüzde yirmi de anlaşalım.
Hayır, yarısı benim yarısı senin, öyle işte, yapma.
Hayır yüzde yirmi.
Hayır, yarısı benim. Bak gelmiyorum ha. Ne yaptın ya?
Tamam tamam yüzde altmış olsun.
Tam yüzde altmışı benim, yüzde kırkı senin. O da işte...
Yok. Hayır hayır yüzde elli.
Tamam, evi yaktığın için yüzde altmışı benim. Çünkü evi ben söndürdüm.
Yüzde kırkta anlaşalım.
Ya İmoş, tamam yüzde elli benim olsun.
Ya bana gelişi yüzde kırk zaten, al lan.
Ya sus ya sus. Babam gelince bu yaptıklarını her şeyi söyleyeceğim, sen görürsün.
İyi tamam hadi gidelim o zaman. Kim yiyor?
Ben yiyorum. Hadi üç, iki, bir.
Aa!
Ya bak şu halimize, bak ne oldu yine, gördün mü? Bak yine sprunki olduk işte.
Ne olmuş, sen sprunki olmuşsun, ben olmamışım.
Sen de sprunkisin oğlum, sen de sprunkisin.
Değilim ya, değilim ya.
Ya inanamıyorum, hala kendini bebek sanıyor ya. Oğlum sprunkiyiz işte, görmüyor musun? Ben oluyorsam sen de oluyorsun aynı anda.
Aha! Yeter artık lan, bu ne lan, kova var elimde.
Aa, bende de kova var, sende de kova var. Ne yapacağız bu kovaları?
Ana biri aşağı kazmış, ben de mi kazsam acaba lan?
Aa, ne diyor? Gömülü hazine bul, yüzeyin altını kaz. Ne kadar derine kazarsan o kadar değer yüksek olur. Ne?
Lan hazine bulacağız biz.
Hazine mi? Bir dakika, ben de kazıyorum da. E, emin misin ya hazine falan olduğuna? Bak bizi biri yiyor bak.
Eminim.
Bak biri yalan söylüyor bize. Eymoş'um inanma ya.
Bak yüzde yüz hazine var. Yoksa yoktur ama var.
Ama burada kum kaza kaza nasıl hazine bulacağız ki? Kaç saat sürecek bu?
on dakika sürecek.
on dakika mı? on dakikada zengin mi olacağız yani?
Evet olacağız, niye olmayalım?
Hayır, bir şey diyeceğim. Benim çantam dolacak. Çok az hakkım kaldı.
E o zaman sat sen de dolduğu gibi.
A, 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 aşağı düşüyorum kazdıkça ya. Bu olamaz ya. Nasıl yukarı çıkacağız sonra geri?
Eee sat diyeceksin, çantanın dolmasını bekleyeceksin.
Tamam, çantamın dolmasını bekliyorum. O, biri aşağı indi. Oo, burayı bayağı kazmışlar Eymoş.
Vallahi her yeri kazmışlar. Bizden önce davranıyorlar. Onlardan önce bulmamız lazım.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Aa, bir dakika, çantam dolu diyor. Satayım, tamam. Sattım. E, elli para verdi ya Eymoş. Bence burada var ya altın falan yok. Bizi yiyorlar.
Ya vardır ya, vardır ya.
İyi de böyle kaza kaza nereye kadar gideceğiz ya? Neyse kazalım bakalım. Ama buradan var ya, eğer altın mı altın hazine falan çıkmazsa yedim seni çocuk. Aa, aşağı düştüm. Oha Eymoş, ben çok aşağı düştüm. Burada birileri var.
Ana kim var lan?
Bilmiyorum, acımasız kazıcı diye biri var ve çok hızlı kazıyor. Benden daha hızlı.
Yuh yuh.
Tamam tamam tamam, ben de kazacağım ve acımasız, o acımasızı geçeceğim. Ben de acımasız olacağım.
Kardeşim bak bak sol tarafta şey var bak, e, envanter var, ona tıkla, oradan mor kasayı aç.
E, açıyorum envanter kademe bir mi?
Hayır mor kasa var, mor kasa.
Ya mor kasa diye bir şey yok. Kademe bir var bende sadece.
Nasıl ya?
Bak envantere giriyorum. Kutu açtı. Kademe bir var. Kutuyu açmak ister misiniz? Evet. Aha, bir şeyler açılıyor. Bir şeyler açılıyor.
Ne açıyorsun?
Desen o, bana sıcak mor geldi ya. Eymoş, Eymoş bana parandan birazcık verir misin? Ben de kasa açayım lütfen.
Bir düşünmem lazım.
Hadi bak, aa, burada kutular varmış. O bunlar çok pahalıymış. Biraz bana para vermen lazım lütfen.
Tamam hadi veriyorum.
Adamsın be adam.
Sen. Eymoş, aldım paraları. Nereye gittiniz?
Kardeşim çabuk gel çabuk gel, bak burada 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 bak ne buldum.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Sakın gösterme bunu kimseye, kaz bunu.
Bu ne? Ben alıyorum, ben alıyorum, ben de alıyorum, ben de alıyorum. Kaz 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 kaz. Bir dakika, bu bizim olacak.
Ya ekipmanlarımızı geliştirmemiz lazım ya.
Ya evet, kovayla olmaz ki bu iş ya. Biz bunu nasıl alacağız?
Ya of gel gel ekipmanlarımızı geliştirelim, ben yeni kova alacağım.
Bir dakika, on altı tane sandığım var, açayım mı?
Aç aç hepsini aç hepsini aç.
Ne geliyor, ne geliyor? O güzel bir şeyler geliyor galiba. Şapka. Aa, dinozor şapkası mı bu?
Oo olabilir.
Tamam, nereden bulacağım? Bunu alacağım. Şapkamı da takayım bakayım. Oo, bayağı güzel oldum he.
<laughs> Çok garip durduk.
Tamam, açmaya devam ediyorum. Bakalım ne çıkıyor. Yuh, on beş tane kutum var. Hepsini açacağım. Zaten zengin oldum ben.
Aa ben de zenginim şu an, on iki bin param var, on altı bin, gel bunu kaz.
Bana şimdi de boynuz çıktı. Nereden? Ne, neyi kazacağım?
Ya bu hazineyi kazacağız işte.
Ben onu nasıl kazayım? Benim elimde... Aa, herkes geldi buraya. Herkes bunun peşinde.
Of ya herkes buldu ya.
Ya çekilin. Ya çekilin ya. Çekilin ya. Onu biz alacağız. Biz alacağız. Biz alacağız.
Lan of ya of ya.
Kaz kaz kaz. O, bir dakika, sırt çantası dolu, hemen satalım. Tamam, geliyorum oraya, geri geliyorum ya. Çekil be. O bizim ya. Kazmayın.
Ya kazacaklar işte kazacaklar ya. Herkes buldu ya.
Oha ya. Oha, nereden buldular ya? Ben de alacağım. Ben de gidin buradan. Bunu biz bulduk ya. Oha, ne kadar para geliyor lan.
Çok geliyor çok geliyor.
Evet, çok geliyor ve sürekli satıyorum. Bir dakika ya, ben kutularımı açacağım bakalım. Burada on dört tane daha kutum var. Açıyorum açıyorum açıyorum. Eymoş, bana gelene bak. Bunu görünce çok kıskanacaksın. Bir dakika ya, ben bunu nasıl çıkaracağım ya? üç tane şey var.
<laughs> Bende de var baksana hepsi.
Bunu bir şunu bir takayım. O, ya, oha, hepsini takabiliyor muyuz?
<laughs> Evet ben de takıyorum.
Tamam, ben de kutu açmaya devam ediyorum. Ya ben kürek istiyorum. Kürek nasıl alacağız ya?
Elime bak elime bak elime bak.
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika.
Gel gel marketten alıyorsun küreklerini.
O ne? O ne? Buradan mı alıyoruz? Ha, araçlar.
Evet.
Aha, bir dakika. Ben bu kovayı almak istemiyorum. Kürek var ama yok. Benim param çok olduğu için birazcık şu taraflara gideyim. Aa, param yetmiyor. Şunu alabiliyorum. Tamam, bunu alayım.
<laughs>
Hop. Nerede o? Nerede? Oha. Bak bak bak, ne taktım ben de.
Ne taktın? Oha, yeni mi?
Bir dakika, şunu kazıyım, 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 kazıyım. Hadi bakalım. Ya sırt çantam hep doluyor. Sırt çantamı genişletmem lazım. Sırt çantaları. Bu yüz elli T L, bu üç yüz yetmiş beş T L. Ama buna da param yetmiyor. Birazcık daha para lazım. O tamam, bir dakika, şimdi güzel bir sırt çantası alabilirim. Hop, bak şunu alırsam. Tamam, şimdilik şunu alayım. Evet, bunu aldım. Oo, şimdi daha fazla kazabiliyorum.
Ben de ben de çok mutluyum.
Ya çekilin be şuradan, çekilin ya. Ben de ooo, bayağı para gelmeye başladı. Bin bin.
Bana da çok geliyor. Bana altmış bin geliyor.
Oha, altmış bin nasıl geliyor ya? Of, zengin olduk gerçekten Eymoş. Hazine olduğuna inanamıyorum.
He he bak ne oldu ne oldu ne oldu?
Sen nereden öğrendin bunu ya?
Arkadaşlar yorumlara herkes hazine yazsın, ben kazandım.
Evet, hazine yazın arkadaşlar. Gerçekten bu sefer Eymoş kazı. Aa, bitti.
Hayır ya.
Ya bitti. Aşağıda yok mu?
Of.
Bakayım aşağıda. O, aşağıda hiçbir şey yok ya. Bunlar kazıyor ama yok burası. Burası. O, derine iniyorlar. Daha derine iniyorlar. Durun hemen kazmayın.
İnmeyin ya, inmeyin ya.
Ya durun ya, durun ya. Ben yeni bir...
Of, bizi de alın. Aa, aa buldum, yeni buldum.
Nerede? Nerede? Nerede?
Ya hemen bitti ya. O kadar güzel değilmiş o.
Of, ben şuradan bir kazıyım bakayım. Aa, ben harika kazıcı olmuşum. Aa, bir dakika, burada bir şey buldum. Buldum, buldum. Burada var, burada var.
Nasıl bir şey?
Ee, bu kahverengi bir sandık.
Kötü mü yani?
Sıradan sandıkmış ya. Sıradan sandık.
<laughs> Ben yedim onu, sömürdüm.
Ya çekil ya. Çekil be şuradan ya. Ama of ya, of ya. Çok kalabalık burası.
İyi tamam, çıkıyorum.
Tamam bir dakika, benim bir sürü param var. Ben bunlarla bir şey alabilir miyim? Bir bakayım araçlarda. Oo, altmış beş vakum almam lazım benim.
Yuh.
yüz kırk, iki yüz ellilik çanta. Şu iki yüz ellilik çantayı alayım. Hop, X large çantam oldu artık. X large. Ve bir dakika. Aslında yardımcı da alabiliyoruz. Takım gücü diyor bak. Aa, ördek takabiliyoruz.
Ben metal dedektörü alacağım.
Ben şu kutudan birazcık daha açayım. Belki bir şeyler gelir. Hadi hadi. Ya bundan sadece şapka mı çıkıyor ya?
Evet, şapka çıkıyor. Ne olmuş?
Aa, tavuk şapkası çak- çıktı bana, tavuk şapkası. Ya bu şapkayı takmak istiyorum. Bakayım. Oh, ha, ne kadar garip. Nerede buldun? Nerede buldun?
Yerin altında ama çok kötü bir sandıkmış.
Eyvah ya, burada var ya hiçbir şey yoktur ya. Ne zaman yenilenecek acaba burası? Bize yeni yer lazım. Yeni yer.
Bilmiyorum ki ya.
Eymoş, bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu? Ne oldu?
Bak, bak burada bir gemi var, görüyor musun?
Aa, yeni yerlere mi gidiyor acaba o gemi?
Korsan Adası, özel adalar, Atlantis. Gel gidelim.
Aa, kaç para orası?
Ee, Korsan Adası'na gidiyorum ben şimdi. Aha, o yirmi beş mi? Oha, bu ne ya?
Ne yirmi beşi ya? Ben gelmişim buraya.
Açamıyorum ben burayı, açamıyorum. Sen nasıl girdin?
E, çok kolaydı. Kaç para istiyor?
Ya on beş para diyor ama açamıyorum ben. Neyse ben burada kum kazmaya devam edeceğim. Ben aşağı doğru gidiyorum Eymoş. Hadi bye.
Hadi bay bay.
Aa, sıradan bir sandık buldum. <laughs> Ha, aldım aldım.
Kardeşim çabuk buraya gel. Burada kimse yok. Sadece ben varım.
Nereye geleceğim? Nasıl geleceğim oraya?
Ya gelirsin bir şekilde ya.
Çok zor ama gelmeye çalışacağım. Bekle beni.
Tamam, bekliyorum.
Yakut sandığı buldum. beş bin para verdi Eymoş.
Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Birazdan geleceğim yanına. Ya otuz üç bin param oldu ya. Şuradan çok güzel bir şey alabilirim bu sefer. Bir dakika. O ya hayır alamıyorum ya. O dinamit satılıyor Eymoş.
Aa, gördüm gördüm, kaç para?
Aa, bu, bu şeyler var ya kırmızı paralarla, onlarla şey alabiliyoruz. Şapka galiba.
Evet, şapka alınıyor sadece onunla ya. Çok kötü ya.
Aa, bir de renk, bir dakika. Renk alıyorum. Satın alıyorum. Evet diyorum. Hadi açalım. Ne geliyor, ne geliyor? Ah, bir şey söyleyeceğim. Bana var ya çok efsanevi bir şey geldi.
Nasıl bir şey?
E, hemen yanıma gel. Hemen yanıma gel. Hop, şunu takmak istiyormuş. Oha, oha Eymoş, çabuk dükkanın oraya gel.
Geliyorum, bana da bir şeyler oldu.
Eymoş bana bak, bana bak, bak bak suratıma bak.
Ne olmuş? Ne olmuş?
Bak.
Lan bu ne?
Bak bak.
Ne lan bu?
Bak bundan çıktı.
Ne lan bu?
Bundan gördün Çok değerli bir şey bu.
Sen bana bak asıl boynuzlarıma bak.
Sen niye bu kadar şey oldun ya? Ben bana çok para lazım. Çok para. Benim gitmem lazım.
Ya dur nereye gidiyorsun ya? Pet al pet.
Pet mi aldın? Ne aldın sen? Köpek mi aldın? Ben de alacağım. Aa, çok pahalı bunlar ya. Ben ne alayım biliyor musun? Köstebek alayım. Şundan evet. Kirpi kirpiymiş. Kirpi aldım.
Ne kirpisi ya? Bak ben ne aldım.
Ne aldın? Oha bu ne? Bu ne?
<laughs> Çirkin hayvan.
Tamam bir dakika. Ben çok güzel şimdi bir tane hazine bulsam var ya o kadar güzel olur ki. Bana çok değerli bir hazine lazım ya.
Kardeşim bu ne?
Ne buldum? Ben kazıyorum, aşağı doğru gidiyorum. Şu an yanına gelemem. Epik sandık açtım. on beş bin para verdi.
Aa nasıl ya?
Aha bir tane daha açıyorum. Bir tane daha. Oo, otuz beş para verdi. otuz beş bin.
Aa ben de kazamıyorum. Hep her şeyi kazamıyorum ya. Of benimki çok kötüymüş ya.
Aha bir tane daha. Aha bir tane daha mor. Oo yirmi bir bin. Zengin oluyorum ben. Kaza kaza gidiyorum.
Ben hiçbir şey alamıyorum. Ben hiç sevmedim bunu.
Oo sıradan bir sandık ama olsun. Yine de iyi param oldu ha. İyi param oldu.
Ya of ya keşke C dört alsaydım.
Ben var ya ta aşağı gidiyorum. otuz üç bloktan daha da aşağı gideceğim. En aşağı kadar kazacağım.
Tamam sen en aşağı kadar kaz.
Hop benim bayağı param oldu. Şimdi şu küreği bir değiştirelim bakalım. Bunu değil.
Değiştir değiştir.
Bunu değil. Bunu da değil. Oha bundan alalım. Evet vakum. Vakum aldım işte. Aslında sırt çantamı da geliştirebilirim. Bakayım.
Hepsini geliştir hepsini.
Aha tamam. Bin depolamadan bir tane aldım. Evet şimdi var ya o kadar iyi hazırım ki bak görürsünüz. Şimdi her yeri vakumlayacağım. Çekilin. Her yeri elektrik süpürgesiyle sileceğim.
Ben üç yüzüncü kattayım.
Oha ben de aşağı gidiyorum. Geliyorum. Oo, ba aa, aa, aşağı düştüm. Çok aşağı düştüm. Bir dakika burası neresi?
Neresi? Aa amatist sandık buldum.
Aa, bir dakika ben de ben de ya bir dakika çok hızlı kazıyor yanımdaki biriye düşeceğim aşağı. dört yüz beş yüz bloktayım. Aha burada bir tane sandık var çok güzel yüz seksen bin verdi.
Oha nasıl?
Cidden diyorum sana bayağı iyi bir sandık buldum. Tamam şimdi şuraları kazıp hayır be aşağı doğru ineceğim kendi kendime.
Şaka yapma.
Çok güzel yerler var biliyor musun Eymoş?
Ya şaka yapıyorsun sen bana, yeter ya.
Hop çekilin şuradan birazcık şu tarafa doğru kazıyım. Ya of ya kürek olsaydı daha hızlı kazardık. Aha bir tane daha sandık. Elmas sandık yüz yirmi iki bin. O, ah, ah, bir dakika yukarıda bir sandık vardı. Çekilin çekilin çekilin. Kazmam lazım. Aha bu ne sandık? Kazıyorum taş sandık. Oha bir buçuk milyon verdi.
Ne?
Bir tane daha var bir tane daha taş sandık. Oha yedi yüz bin verdi. İnanamıyorum Eymoş.
Ne?
iki milyon, iki buçuk, iki buçuk milyonum oldu.
Yuh.
Aha, aha, ay düştüm. Oh, bir dakika, bir tane daha, bir tane daha taş sandık. Oha, bir milyon iki yüz verdi bu da.
İmkanı yok, inanmıyorum.
Gerçekten sırt çantam dolu, şimdi bunları bir satayım. Oha, üç milyon sekiz yüz yetmiş yedi bin ya. İnanamıyorum, inanamıyorum.
Ne?
Zengin oldum, inanamıyorum.
<laughs>
Ben de ametist sandık buldum. Çabuk yanıma gel, çabuk yanıma gel. Çabuk çabuk çabuk.
Bir dakika. Bir dakika, yanına nasıl geleyim? Ee, en, en büyük şeyi almam lazım. Oha, bunun depolaması çok. Ee, şunu alayım.
Çabuk kardeşim çabuk.
Nereden? Nereden geleceğim? Neredesin?
Bak geliyorum, yanına gel, yanıma gel. Bak bak buradan tam aşağı atla, tam buradan, tam buradan.
Buradan mı? Tamam. Aa, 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 ne oldu? Tamam. Aha, oh.
Bak ne var.
Bir dakika. Alıyorum. Alıyorum. Onu almam lazım. Eymoş göremiyorum.
Al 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 hepsini alalım.
Ya göremiyorum. Çekil şuradan ya. Çekil.
Nasıl göremiyorsun? Benimki otomatik kazıyor. Aa, hayır ya.
Tamam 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 tamam. Şimdi kazacağım. Şimdi kazacağım. Hop hop hop. Oha. Eymoş bu bayağı veriyor. Ha. Ah, sattım sattım.
Üstümü kaz, üstümü.
Üstünü nasıl kazıyım? Bir dakika geliyorum.
Ya acil, ben çıkamıyorum, bozuldum.
Oh. Aa, bir dakika. Aha, tamam kazıyorum. Yardım ediyorum.
Bana merdiven yapman lazım. Ya hayır gitti ya.
Eymoş yanımdasın ya.
Of.
Kazdım işte üstünü.
Bak bak şurayı kaz, şuranın üstünü kaz.
Buranın üstünü mü kazıyım? Kazıyorum. Evet tamam kazıyorum.
Bak bak hayır, bir blok üstünü, önümdekinin bir blok üstünü kaz. Merdiven yap. Heh, heh, tamam.
Ya niye ya? Buradan o, o, sırt çantam çok kolay doluyor ya Eymoş.
Ya ben sadece altımı kazabiliyorum ya. Of, önümü kazamıyorum.
Ya çekilin çekilin ya. Bu kim ya? Bir yanımıza geldi işte.
Ya gitsin ya, gitsin o.
Hemen satıp satıp geliyorum. Oha Eymoş bir dakika. Korsan odasına gidebiliyor muyuz acaba?
Dene.
Aha, korsan odası açılmış. Bak burada korsan var.
Ben de geliyorum.
Oo, burada var ya çok iyi hazineler vardır. Bence buraya gel Eymoş çabuk.
Bak burayı ben kazdım.
Tamam yan yana kazalım. Gel sen benim yanımı kaz. Ben de buradan böyle aşağı ineyim.
Tamam tamam tamam. Oo, para var lan kumda.
Hadi. Oo, aldık mı?
Aldık.
Ben artık sıradan sandıkları almıyorum ya. Bir dakika ya. Ben şuradan satıcıdan böyle güçlü bir kazıcı bir alet almam lazım. Bir bakayım. Dinamit mi alsam? Yok. Ne alayım ben Eymoş?
Dinamit çok kötü, sakın alma.
beş yüz bin paradan alacağım. Metal dedektörü. Ondan aldım.
O da çok kötü, o da çok kötü. Ya alabilirsin ama.
Ne alacağız peki? Bu metal dedektörüyle ne yapılıyor ki?
Sadece altını kazabiliyorsun, aynı benim gibi.
E tamam ben kazıyım. E ne yapacağız? Nasıl alacağız peki?
İyi tamam tamam, al onu, al onu.
E aşağı... Hayır, hayır, hayır. Oradan çok güzel bir sandık geçti.
<laughs>
E nasıl alacağım ben onu? Ha tamam, dümdüz.
Alamayacaksın.
Dümdüz aşağıya. O zaman her yeri ben bununla kazacağım. Ben aşağı doğru gidiyorum. Çok aşağı doğru. En aşağı doğru. Emoş gördün mü sandığı?
Aa dur alıyorum, aldım hiçbir şey. Aa, uyuyor.
Kaç para verdi?
Keşke sen alsaydın.
Kaç para verdi söyle.
on üç milyon.
on üç milyon mu? Aa, o paranın yarısı benim. Bir yarısı benim. Aa, gökkuşağı buldum, gökkuşağı.
Aa onu al, onu al. Bence normalle kaz ya. Bunlar çok kötü.
Bir dakika ben de satıp geliyorum, bekle. Aa bir dakika buldum. Kazıyorum. Za oh, oha otuz üç milyon verdi Eymoş.
Ne?
otuz üç milyon.
Nasıl?
kırk bir milyon param var.
Yuuu.
Yuh sana.
Ciddiyim, ciddiyim. kırk iki milyon paraymış, bu kadar yetmez mi? Zengin olduk, zengin olduk.
Oo, babam var ya şimdi diyecek nasıl kazandınız bu parayı diye.
Oha var ya, burası var ya, efsaneymiş ya. Bir dakika, ben başka yere gidiyorum. Bakacağım başka ne varmış. Atlantis. Atlantis diye bir yer varmış. O, burayı açamıyoruz. Burası çok zor. Özel adalar var.
Rebirth lazım onlar için, hep rebirth lazım.
Ya buradan çıkamıyorum ya. Durun ee, şey yapalım şey yapalım. Başka alanlar vardır. Gel gidip bakalım. Eymoş, burada şeker yeri var.
Oo, ora nere?
Bilmiyorum. Burası çok tatlı bir yere benziyor bak.
Geliyorum, geliyorum, vallahi geliyorum.
Aa, bir dakika, şeker kazabileceğimiz bir yer vardı. Bu lollipop. Aha, lollipop satın aldım. Bak şimdi. Nerede o? Aha bak, bunu da kazacağız.
Ana kazalım.
Gel bakalım şekerlerden ne çıkacak. Hadi şuradan böyle kazıyorum ben.
Hadi yan yana, yan yana.
Yan yana yan yana. Aha bir dakika, burada bir şey var.
Ne var? Şeker mi var?
Ya hiçbir şey değilmiş ya. Ben dümdüz aşağı kazıyorum valla.
Ben de kazıyorum. Hadi yüz bloğa ilk ulaşan kazansın.
Ya ben çok yavaş kazıyorum ama sayılmaz.
<laughs> Ben hızlı kazmıyorum ki. Ben de orta hızlı.
Aa, yanına geldim. O, o burada bir tane sandık vardı.
Of ya.
Niye almadın?
Aldım.
Tamam. O o çok güzel, zengin olduk var ya, kırk iki milyonum var Eymoş. Babam var ya şok olacak.
Hiç para vermiyor. Yuh, bir şeyler alsana o paraya.
Ne alacağım ki artık, alacak bir şey kaldı mı?
otuz milyonluk kazma falan al, ne bileyim.
otuz milyonluk kazma mı var? Gidip bir bakayım. Hadi.
Var var, çok pahalı her şey.
Nerede ya? Bakayım.
Bak en sona git, ta en sona git, bak kırk beş milyona var.
Oha bu ne? on milyonluk, yirmi iki milyonluk. Oo, bu yirmi milyonluk güzelmiş ha.
bir milyara bile var. Hatta bir milyara bile var.
Oha, kırk beş, kırk beş milyon kasmam lazım benim. Çok acilen.
E nasıl kasacaksın o kadar parayı?
Şeye gidelim, korsan adasına gel. Eymoş, ben buradan aşağı kazıyorum. kırk beş milyon lazım bana.
Ben de kazıyorum, ben de.
Oha bu sandık ne?
Balkabağı sandı.
E çünkü bana vermiyor hiçbir şey. Aa, sırt çantası dolu diyor. Oo, kırk beş milyon oldu.
Hayır, çabuk bir daha gel.
kırk beş milyon oldu Eymoş.
İyi, ben alıyorum o zaman balkabağını.
Tamam balkabağı sen al. Ben de şurada nerede satıcı? O kırk beş milyonluk kazmayı alacağım şimdi. Tamam neredeydi o? Bu değil, bu değil, bu da değil, bu da değil. Nerede? Aha buldum, alıyorum. İnanamıyorum. Bu ne oğlum? Şimdi bir dakika, şuradan bir kazdım mı? O Eymoş hiçbir şey olmuyor.
Nasıl hiçbir şey olmuyor?
E normal kürek gibi, bunun ne farkı var ki?
Dur ben de alayım. Bende de elli milyon var.
Hiçbir farkı yok. Normal bir şeymiş bu. Ya of ya of ya of. Bütün paraları boş boş şuna verdim. İnanamıyorum ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Like atın. Yorumlara hazine yazmayı sakın unutmayın.
Hazine yazın çünkü zengin olduk.
Zengin olduk.